Kıymetli izleyicilerimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin haya ile ilgili hadisi şeriflerini okumaya devam ediyoruz. Bu hadis-i şerif çok önemli çünkü psikolojik bir süreci anlatıyor bize. Yani küçük gibi gördüğümüz bir şey daha büyük sonuçlar doğurabilirler. An İbni Umar radıyallahu anhume, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer bize bunu haber veriyor. Allah kendinden de babasından da razı olsun. Tekrar edelim. Hem baba hem oğul sahabi ise radıyallahu anhume. Allah babasından da kendisinden de ikisinden de razı olsun deniyor. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. İnna Allaha azze ve celle İze erade en yuhlike abden. Allah bir kulu helak etmek istediğinde neza minhu el haya. Ondan hayayı alır önce. Bir insan edebini, hayasını kaybetmişse bu sonun başlangıcıdır. Her bölüm arasında bir salat okuyacağız. Hadis-i şerif uzun ama çok önemli. Allah bir kulu helak etmek istediğinde önce ondan hayayı alır. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'ul cemali ve varil vefa, Bedi'ul cemali ve varil vefa. Ve salli aleyhi kema yenbahi, ve salli aleyhi kema yenbahi, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
Allah bir kulu helak etmek istediğinde önce hayayı alır ondan, edebi. Fe izâ nuzi'a minhul haya, ondan haya, edep alınınca lem tulfihi illa makiten mumakkiten. Haya ondan alınınca onu en fena, en kötü, en çirkin bir insan bulursun. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'ul cemali ve balil vefa, Bedi'ul cemali ve balil vefa. Ve salli aleyhi kema yenbayi, ve salli aleyhi kema yenbayi. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
Allah bir kulu helak etmek istediğinde önce edebi alır ondan, hayayı. Sonra onu en kötü insan bulursun. فَاِذَا لَمْ تُلْفِهِ اِلَّا مَقِيتًا مُمَقَّتًا, sen onu en kötü, çirkin, iğrenç davranışlar sergileyen biri olarak bulduğunda, yani o hale geldiğinde nüziat minhul emanete, sonra ondan güven duygusu alınır. Emanet alınır. İnsanlara güvensizlik kaynağı olur. Kimse güvenmez ona. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'ul cemali ve balil vefa, Bedi'ul cemali ve balil vefa. Ve salli aleyhi kema yenbayi, ve salli aleyhi kema yenbayi. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
Allah bir kulu helak etmek istediğinde ondan hayayı alır. Hayayı alınca onu kötü, çirkin davranışlar sergileyen biri görürsün. Kötü, çirkin davranışlar sergileyen bir adama dönüşünce sonra ondan güven duygusu alınır. فَاِذَا نُزِعَتْ مِنْهُ الْاَمَانَ, ondan güven duygusu alınınca, artık insanlara güven vermeyen biri haline gelince illa hainen lem tulfihi illa hainen muhavvenen, onu çok hain biri bulursun. Güven duygusu alınınca artık ihanet eden hain birine dönüşür o. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa. Bedi'ul cemali ve balil vefa, Bedi'ul cemali ve balil vefa. Ve salli aleyhi kema yenbayi, ve salli aleyhi kema yenbayi. Es-Sadık Muhammed Aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed Aleyhisselam.
فَاِذَا لَمْ تُلْفِهِ اِلَّا خَائِنًا مُخَوَّنًا. Sen karşında artık hain bir kişi bulunca nüziat minhu er-rahme, Allah ondan rahmetini çeker alır. Sallu ala Resuline Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'ul cemali ve baril veba, Bedi'ul cemali ve baril veba. Ve salli aleyhi kema yenbai, ve salli aleyhi kema yenbai, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
Lem tulfihi fe izâ nüziat minhu rahme, sonra ondan rahmet alınır. Lem tulfihi illa racimen mül'anen. Bu sefer de güven duygusu alınmış, sürekli ihanet eden bir insandan da Allah ne yapar? Onu kovulmuş, lanetlenmiş, rahmet de alınmış, Allah'ın huzurundan kovulmuş bir insana dönüşür. فَاِذَا لَمْ تُلْفِهِ اِلَّا رَجِيمًا مُلْعَنًا, Allah'ın huzurundan, rahmetinden kovulmuş, insanların güvenmediği, hain, berbat bir kişilik haline gelince de nüziat minhu ribkatul İslam, en son olarak da ondan İslam'ın bağı alınır, İslam'la ilişiği kesilir. İman amelden bir cüz değil deniyor ya ehl-i sünnet inancında. Evet, amel imandan bir cüz değil ama ameller kar topu gibi yuvarlana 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 öyle bir yere gelir ki imanı alır götürür bizden. Kalbimizde lekeler oluşturur. Bu hadisi şerifin içinde özellikle salatü selamlar okuduk ve Mutriban ekibimiz ve Harun da bir başka coşkuyla okudu. Niye? Çünkü o kadar ürktük ki bundan. Çok tehlikeli bir şey. Yani önemsemediğimiz küçük şeyler büyüye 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 öyle bir hale gelir ki imanımızı alır götürür, Allah korusun farkında olmayız. Bakın, Allah bir kulu helak etmek istediğinde önce hayayı alır. En başı. Bir toplumdan, bir insandan edep duygusu, haya alındı mı o insanın ve toplumun helakini bekleyin. Kaçınılmaz sonun başlangıcı. Koru bizi ya Rabbi. Ailemizi, evlatlarımızı, milletimizi hayasızlıktan, edepsizlikten emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Niye amin demediniz? Bu kadar bir güzel dua yirmi dört saatte her zaman mı çıkıyor karşımıza? Ya Rabbi, Haya ve edep duygusuyla donat bizi. Ailemizi, bizi, evlatlarımızı, çoluk çocuğumuzu, vatanımızı, milletimizi hayasızlıktan, edepsizlikten emin ve muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'ul cemali ve bahril vefa, Bedi'ul cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbayi, ve salli aleyhi kema yenbayi. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
Buna benzer bir de ayeti kerime var. Bu da İsra suresinde. Allahu Teala buyuruyor ki Estağfirullah. Ve izâ eradnâ en nuhlike qaryeten. Biz bir toplumu helak etmek istediğimizde emarne mutrafihe. İleri gelen zenginlikte şımarmış kimselerine emrederiz. Onlar da itaat etmezler ve biz böylece o topluluğu helak ederiz, yerle bir ederiz. Yani toplumsal ve bireysel çöküşler önemsemediğimiz zaman, ya bir şey olmaz ne olacak dediğimiz şeyler yuvarlanır, kartopu gibi büyür büyür, sonra gelir. Sadece zalimleri değil, sadece hayasız ve edepsizleri değil, Allah korusun hepimizi alır götürür. Yangın çıktığı zaman sadece yangının çıktığı ev mi tehlike altındadır? Hayır. Sokağın tamamı tehlike altında değil mi? Salgın bir hastalık olduğunda bir insanda salgın bir hastalık var. Tehlikede olan sadece insan mı? Aile, mahalle ve bütün insanlar. Çünkü bir yerde hastalık başlamışsa o yöredeki herkes bu tehlike ve tehdit altındadır. Onun için Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurur. Men ra'a minkum munkeran fel yugayyirhu biyedi. Sizden kim bir kötülük görürse eliyle düzelsin. Bana lazım, neme lazım demesin. Fe illem yastati' fe bilisani. Eliyle değiştirmeye, engel olmaya gücü yetmezse diliyle düzelsin. En azından yanlışlığını, kötülüğünü anlatsın. Fe illem yastati' fe bi kalbi. Buna da gücü yetmezse hiç olmazsa günahtan, şeytandan, kötüden, edepsizlikten, hayasızlıktan yana olmasın. Kalbiyle buğz etsin.
Ve zâlike adaful iman. Bu da imanın en zayıf refleksidir. Bir başka hadis-i şerifte kalbiyle bile hayasızlıktan, edepsizlikten rahatsız olmuyorsa bir insan, Allah Resulü buyuruyor ki aleyhisselam, kalbinde hardal tanesi kadar imandan söz edilemez onun. Allah korusun. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'ul cemali ve bahril vefa, Bedi'ul cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbahi, ve salli aleyhi kema yenbahi. Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
An İbni Umar'a radıyallahu anhüme. Haya ile ilgili hadislerin çoğu Hazreti Ömer'in oğlundan geldi. Dikkat ettiniz mi? Çok önemli. Hazreti Ömer'in oğlundan gelmesi çok önemli. Resulullah Aleyhisselam'ın hem sağlamlığı açısından hem de Resulullah Aleyhisselam'ı Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhüme sokak sokak izleyen biridir. Adımlarını izlemiş bir sahabe çocuğudur. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. El hayâ'u vel îmânu kuranâ'u cemî'an. Haya ve iman birbirinin yakınlarıdır. Haya ve iman bir arada bulunurlar. Fe izâ rufi'a ahaduhuma rufi'al âkhar. Biri kaldırılırsa diğeri de kaldırılmış olur. Şöyle düşünelim. Çocukların parkta bindikleri ne var? Tahtarevalli midir? Hı?
Tatravalli.
Tahtarevalli.
Hı hı.
Nedir Harun adı?
Tatravalle. Ben öyle biliyorum.
Mecburen Yasin'e diyor. Bu işler Yasin'in işi. Yasin. He? Tahtarevalli. <laughs> Şimdi çocuklar biniyorlar ya. Terazi gibi değil mi? İki tarafa binince dengeleniyor. İkisinden biri aşağı gidince bir öbürü yukarı kalkıyor değil mi? İman ve haya ikisi dengededir. İkisinden yani haya yoksa iman gider. Buradan anlıyoruz ki edebin, ahlakın kaynağı da imandır aslında. Yani her ne kadar işte ahlak felsefecileri böyle değil dese de ahlakın kaynağı dindir, ahlakın kaynağı imandır. Bunu bir iftar programında ilgili biriyle konuşacağız inşallah.
Ahlakın, edebin, hayanın kaynağı imandır. Amellerin kaynağı kurursa kıymetli izleyicilerimiz, amelin kendisi de kurur. Haya, edep imandandır. Allah bizi hayasızlıktan, edepsizlikten emin ve muhafaza eylesin. Şimdi bu haya ile ilgili okuduğumuz son hadis-i şerifti. Salatü selam okuyalım. Sonra bir ilahiyle taşlandıralım burayı. Olur mu? Sonra da iyi huyluluk, rıfk ya da hilm, böyle uysallık, şefkat, merhamet sahibi olmakla ilgili hadis-i şerifler okuyalım.
Tamam hocam.
Bir istekte bulunabilir miyim ilahiyle ilgili?
Olur hocam.
Her akşam böyle gelirken içimde bu var. Ateşi aşkınla.
Tamam olur hocam.
Olur mu?
Yapalım.
O zaman şimdi bir salavatımızı okuyalım. Sonra da bunu okuyalım. Olur mu?
Tamam olur hocam.
Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'ul cemali ve baril vefa, Bedi'ul cemali ve baril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbayi, ve salli aleyhi kema yenbayi, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
Ne güzel oldu böyle. Kıymetli izleyicilerimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bu kadar çok anıyoruz. Hem hadis-i şeriflerini okuyoruz, gönlümüze, sahurumuza konuk alıyoruz değil mi? Düşünün ki mesela bir sahur programına çok böyle meşhur bir, popüler bir konuk geldiğinde insanlar merak edip izliyorlar değil mi? Size deseydik ki Resulullah Aleyhisselam hayatta olsaydı, Resulullah Aleyhisselam sahurda konuğumuz, ne yapardınız? Çıldırırdı herkes değil mi? E Resulullah Aleyhisselam hayatta olsaydı, dolayısıyla burada olsaydı bunları söylerdi. Hadis-i şerif okuyarak salatü selamla Resulullah Aleyhisselam'ı gönlümüze misafir ediyoruz. Lisanımıza. Dolayısıyla bu aynı zamanda da bir zikirdir değil mi? Öyle değil mi? Elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun. Hadis-i şeriflerimiz rıfk, yani iyi huyluluk ve hilm, uysallık. Bunlarla ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç kaba değildi. Ayıpları, kusurları söylerken bile Resulullah aleyhisselam yani bir nezaket içerisinde söylerdi. Mesela diyelim ki sohbet ediyor Resulullah aleyhisselam, sürekli namaza geç kalan birileri var.
Suçu suçluya değil de kendine isnat ederek söylerdi. Derdi ki, bana ne oluyor ki içinizden bazılarını sürekli geç gelirken görüyorum. Size ne oluyor ki geç geliyorsunuz? Ne biçim Müslümansınız? İşte beş vakit namaza gelmiyorsunuz, teravihte geliyorsunuz falan demezdi. Bana ne oluyor ki içinizden bazılarını geç gelirken görüyorum. Her zaman suçu, hatayı kendine isnat eder. Resulullah Aleyhisselam böyle nezaket gösterirdi. İşte bu nedir? Hilmdir bu. Artık bundan ne anlarsak. Resulullah Aleyhisselam bir şey söyleyince onu kendisi uygular, gösterirdi. An Cerir İbni Abdillah radıyallahu anh ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Cerir bin Abdullah radıyallahu anh'tan Allah Resulü'nün şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. İnna Allah azze ve celle le yu'ti aler rifki. Muhakkak ki Allah rıfka ve güzel davranış sahiplerine verir. Neyi? Mâ lâ yu'ti alel hurgi. Sertliğe ve kabalığa vermediği ecri mükafatı böyle güzel huylu insanların davranışlarına verir. Ve izâ ahabballahu abden a'tâhu rifka. Allah bir kulunu severse ona güzel davranışların kaynağı olacak bir rıfk verir. مَا مِنْ ehli beytin yuhramûne rifka illa hurimu. Bu iyi huyluluktan mahrum olan bir ev halkı her şeyden mahrum olmuştur. Yani bir insanda, ya bu ne diyelim, nezaket, nezaket desek belki olur. Bir insanda nezaket yoksa, sözü söylemede, işi yapmada, eleştiride, nasihat etmede bir nezaket yoksa o aile her şeyden mahrum olur. Resulullah Aleyhisselam aklı selim, kalbi selim, zevki selim bir insandı. Bunu yazabilir miyiz ekrana? Aklı selim, kalbi selim ve zevki selim bir insandı. Selimdi her şeyi. Dolayısıyla rıfk ve hilmi de zevki selimlik, kalbi selimlik, akli selimlik olarak tas- e, düşünebiliriz. İmam Gazali Hazretlerinin bir sözü var. Der ki halk içinde nasihat, nasihat değil ifşadır. Mesela eleştiride bile bir nezaket vardır. Kırmadan. Bununla ilgili birazdan konuşacağım yine inşallah. Önce bir salatü selamımızı okuyalım. Sallu ala Resulina Muhammed.
Ey Habibi Kibriya ismi Muhammed Ey Habibi Kibriya ismi Muhammed Mustafa.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine aynı kişi Cerir bin Abdullah'ın rivayetine göre şöyle buyuruyor. Men yuhramir rifka yuhramul hayra. Kim ki rıfktan, yani güzel davranıştan, nezaketten mahrum olursa bütün iyiliklerden de mahrum olmuş olur. Şimdi bizim dilimizde bir şey var. İnsanı böyle yüzüne karşı kaba, sert bir şekilde eleştirmek. Buna dobralık deniyor. Duydunuz mu? Dobra. Hatta bu böyle çok güzel, iyi bir şeymiş gibi de söyleriz. Ben çok dobra bir insanım. Ben çat diye söylerim adama. Yalnız İslam'da böyle bir şey yok işte. Çat diye söyleme diye bir şey yok. Alnının ortasına. İslam'da ne var? Ayıpları örtme var. Onu kırmadan, incitmeden, başka birinin hatasını anlatıp onun buradan ibret almasını sağlama var. Hani Hazreti Hasan ve Hüseyin'in bir abdest olayını anlatmıştım. Abdest almasını bilmeyen yaşlı bir adamın yanına yaklaşıyorlar. Şimdi yaşlı bir adama deseler ki sen abdest almayı bilmiyorsun, adam kırılır, gücenir, mahcup olur. Hatasını bile kabul etmez. Diyorlar ki amcacığım biz bir abdest alalım. Sen bir bak ki biz güzel abdest alıyoruz, bizimki doğru mu? Abdest alırken bakıyor adam, diyor ki yavrucuğum siz doğrusunu yapıyorsunuz, yanlış yapan benim. Ve onların saçlarını okşuyor. İşte böyle hata düzeltmeye buna rıfk, hilm denir. Yani nezaketle, kırmadan, dökmeden, incitmeden. Bu da bir yöntemdir. Mutlaka kim bir Müslümanın böyle ayıbını örter, ona güzel davranır ise Allah da ona mutlaka kendi kusurunu, ayıbını örterken güzel davranır. Yarın inşallah bu hadisi şerifleri okumaya devam edeceğiz. Şimdi gelin şöyle coşkulu bir salatü selam okuyalım. Vaktimiz kalırsa bir duayla bitiririz inşallah. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'ul cemali ve bahril vefa, Bedi'ul cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbahi, ve salli aleyhi kema yenbahi, Esad-ı Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Sığınırız yükselen şafağın Rabbine. Tüm yarattıklarının şerrinden, bastırdığı zaman zifiri karanlığın şerrinden, karanlık işlere düşkün tüm insanların şerrinden, kıskançlık gösterdiği zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırız. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sığınırız insanların Rabbine, insanların sultanına, insanların ilahına, insanların gönüllerine gizlice vesvese veren insan ve cin şeytanların şerrinden. Ya Rabbi, bütün yarattıklarının şerrinden sana sığınıyoruz. Senin gazabından rahmetine sığınıyoruz. Bizi kapından boş çevirme, tutacağımız oruçlarımızı kabul eyle, cehennem ateşine karşı kalkan eyle, nefsimizin ve şeytanın oruçlarımızı, ibadetlerimizi boşa çıkaran etkilerinden koru bizi ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.